EŞREFOĞLU RUMİ. Geceleri seccadede, gündüzleri gaza meydanında aydınlanan Sultan Murat Hüdavendigar Han'ın tahta çıkışının 17. yılıdır. Küffar inim inim inlemekte, İslam yaylım yaylım açılmakta, Horasan erenleri aşk okuyup feyz saçmaktadır. Takvimler 1377'yi gösterir. Güzel İznik'in bir mahallesinde bir erkek çocuk dünyaya gelir. Bahtı açık, nasibi gürdür çocuğun. Nesebi pak, sireti hak, duası müstecap bir ailenin son halkasıdır. Adını Abdullah koyarlar. Abdullah babasının dizi dibinde büyür. O baba ki Mekke'den göçen seyit bir ailenin Anadolu'daki evladındandır. Adı Ahmet Eşref'tir. Abdullah'ı ilminin harında yoğurur, kalbinin sacında hararetlendirir. İnsan özden ibarettir. Abdullah özü sağlam almıştır. Zaman geçer, Abdullah Bursa'ya varır. Çelebi Mehmet Medresesi'nde tahsile başlar. Mevlana Hocazade ve Mevlana Tusi'nin rahlesinde diz çöker. Usul, hadis, tefsir, akaid, mantık ve daha pek çok müstesna ilmi talim eder burada. Tahsili itmam olup vakti erişince Abdullah'a bir rüya gösterirler. Tasavvuf yoluna iz sürmeli, feyz aleminden mana dermeli, erenler deminde devran eylemelidir. İçine yangın düşer, arayışı başlamıştır. Bilen bilir ki insan aramaya başladı mı, bulana dek durmaz yanar vücudu. İklimler zindan, mekanlar giryan olur. An gelir Abdullah, Abdal Mehmet isimli bir dervişe denk gelir. Derviş, Emir Sultan Hazretlerinin ulu dergahını işaret eder Abdullah'a. Emir Sultansa Abdullah'ın çerağını Ankara'ya, Hacı Bayram-ı Veli dergahına salar. Abdullah içindeki yangını meşale eder. Yolu yol, izi mestan eder. Varır Hacı Bayram dergahına baş koyar. Tam 11 yıl.
11 yıl boyunca dergahın avlusunda ot toplar, kenefinde ibrik tutar, sofrasında bez sürer Abdullah. Artık Eşrefzade Abdullah diye anılmaktadır. Gün gelip de feyzin lezzetine, mananın hasına, itaatin esasına ulaştığında Hacı Bayram Hazretleri onu İznik'e yollar. Varıp dergah kuracak, sohbet edip irfan dağıtacak, içindeki nuru nurlarla buluşturacaktır. İznik'te uzlete çekilir Eşrefzade. Geceler onu seccadesinde, gündüzler yine seccadesinde bulur. Canımı uryan edip saldım bu aşk deryasına. Nagehan aşkın sataşım dürri bi hemtasına. İlmü aklı zühdü takva çün hicab oldu bana. Külli sevdadan geçip düştüm anın sevdasına. Vardığı makam yüreğini kavurur, dayanamaz. Gider lezzetin menbaına, Üstadı Hacı Bayram'a varır yeniden. Var mıdır daha der. Cevap cetvel gibidir. Bir velinin 1000 sene ömrü olsa, envai mücahedat ve riyazet eylese, henüz bir nebinin kademinin vardığı yere velinin başı varamaz. Mümkün değildir. Ama hazine Allah'ındır. Bitmek tükenmek olur mu? Hacı Bayram Hazretleri, Eşrefzade'yi Hama'ya, Hüseyin Hamevi Hazretlerine gönderir. Hüseyin Hamevi, Eşrefzade'yi gönül sarayında karşılar. Erbain ikliminde buyur eder. Eşrefzade hemen 40 günde Kadiri icazetini alıverir Hüseyin Hamevi Hazretlerinden. Kısa sürede alınan bu icazet kimi talebeleri kıskandırır. Kalplerine hüzün çöker. Biz bunca zamandır bu kapıdayız, himmet alamadık. Ya bu garip adam da nereden çıktı ki diyenler olur. Hüseyin Hamevi bir deryadır. Talebelerinin hali malum olur ona. Müritlerini toplar bir bozkıra, ziyafet verir. Sofranın kurulduğu mevki kuraktır. Susuz ve ıssızdır. Vakit girer, namaz kılınacaktır. Hüseyin Hamevi Hazretleri talebelerinden su ister. Ararlar, bulamazlar. Her giden eli boş dönmektedir. Sıra Eşrefzade'ye gelir. Eşrefzade varır bir ağacın dibine, "Ya Rabbi, hocam su istiyor. Lütfen su ihsan eyle" diyerek varır seccadeye. Seccadeden kalkar ki ne görsün? Alnının değdiği yerden su kaynamaktadır. Eşrefzade suyu hocasına getirir, müritler bu hale şahit olup sükûta varırlar. Eşrefzade'ye İznik yolu görünür. Elinde çifte fermanla memleketine döner Eşrefzade. İki pirden mezun, iki nurdan haberlidir. Dergahını imar eder. Halkı sohbetine buyur eder, meclisi bir ummandır. Hikmeti yaman, sözü inci mercandır.
Ey hevasına tapan, tevbeye gel tevbeye. Hakka tap, haktan utan, tevbeye gel tevbeye. Söz böyle ateş olur da gönüller yandırmaz mı? Eşrefzade'nin yangınında tutuşur halk. Namı yürür gider. Öyle ki devrin sultanı Fatih Sultan Mehmet Han dergahına yüz sürer. Onun paşaları, vüzerası aman diler Eşrefzade'den. Nasibi olana açar kapısını Eşrefzade. Sözünü söyler, özünü döker. Ne ki vuslat vardır kaderde. Binbir hikmetle söylediği yüzlerce şiir, binlerce sohbet, destelerce menakıbın ardından 1469'da İznik'te Hakk'a erer Eşrefzade. Yine dostun kokusu geldi cane. Yine can mest olup oldu revane. Diseler aşkı ko, al ne dilersen, diyem aşksız cihan, değmez samane.